Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitede okuyorsunuz. Bu bağlamda Mersin Üniversitesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle ben Fatma, Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Mersin bildiğimiz üzere zaten devlet opera olsun, sanat üzerine olsun, sanata önem veren bir şehir ve çok fazla etkinliklerimiz oluyor. Yani okulumuzun bize sunduğu imkanlar da çok fazla. Okulumuzun galerisi var. Okulumuzda sergiler düzenliyoruz. Mesela şu an 4. sınıfım, benim de sene sonunda bir sergim olacak. Hocalarımızın bize sunduğu imkanlar çok fazla. Sürekli etkinlikler oluyor ve sergiler oluyor. Karma sergiler oluyor. Bunlara katılıyoruz. Bu şekilde aynı zamanda ileride yüksek lisans yapacağımız zaman CV'mize de ekleyebiliyoruz. Bu şekilde.
Mersin Üniversitesi'nin düzenlediği Kültür ve Spor Şenlikleri etkinliğindeyiz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz, neler yapıyorsunuz?
Şöyle açıkçası zaten normalde atölyelerimizde biz çalışıyoruz 2 gün Güzel Sanatlar Fakültesi olarak. Yani burada canlı bir etkinlik yapmak bizim için de güzel. Çünkü normalde kapalı alanda yapıyoruz. Güzel bir etkinlik olacak bugün, bakalım. Canlı bir performans gibi olacak. Bakalım neler çıkacak.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Gayet iyi yani, etkin bir üniversite. Sürekli biz sanatsal olarak çok fazla çalışmalar yapıyoruz ve çok fazla önem veren bir üniversite.
Kültüre ve sanata dediğiniz gibi önem veriyor Mersin Üniversitesi. Bu bağlamda üniversiteyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yaptıkları projelerle alakalı.
Bence gayet iyi. Daha fazlası olabilir tabii ki. Yani bize çok önem veriyorlar. Çok fazla etkiniz, aktif şekilde projeler yapıyoruz. Yani güzel bir üniversite, bence gelmeliler.
Mersin Üniversitesi hem kültürel anlamda hem de akademik anlamda iyi bir üniversite olduğunu ve uluslararası bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da yaptıkları çalışmaları destekliyorum ve iyi anlamda değerlendiriyorum. Şu an bahar şenliklerindeyiz. Burada spor, kültür sanat, işte kültür sanat kapsamında sergiler, yine kültür araştırmaları kapsamında Türk kültürü, başka etnik kökenden insanlar. Aslında bir öğrenci topluluğu şeklinde uluslararası bir öğrenciyi temsil eden bir şenlik. Bu bağlamda hem bütün öğrencileri buluşturması açısından hem de üniversitenin tanıtımı ve üniversitenin kendini kanıtlayabilmesi açısından iyi ve güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Üniversitemiz birçok farklı kültürden ev sahipliği de yapıyor. Bu açıdan kültür zengini olduğumuzu söyleyebilirim. Sanatsal etkinliklerimiz olsun. Bunlar için daha fazla gelişme de bekliyoruz. Çünkü aktif bir üniversite bütün öğrenciler için hedefimiz.
Mersin Üniversitesi'nin düzenlediği Kültür ve Spor Şenlikleri etkinliğindeyiz. Bu etkinlik kapsamında neler söyleyeceksiniz? Standınızı bize tanıtır mısınız ayrıca?
Aslında bu etkinlik hepimizi birbirimize daha çok bağlıyor. Çünkü ben Yenişehir Kampüsü'nde eczacılık öğrencisiyim. Çiftlikköy'e geldiğimizde daha farklı bir ortam görüyoruz. Şenlikler de buna vesile oluyor. Aynı zamanda LÖSEV Fayda Topluluğu Başkanıyım. Topluluğumuzu da tanıtmamız için bir fırsat oluyor. Buradaki ortam daha farklı geliyor bize. O yüzden <laughs> şenliklerimiz güzel geçmesi temennimiz oluyor.
Aktif bir şekilde rol almaları. Biz bu sene birinci sınıfız. İlk defa Mersin Üniversitesi'nde aktif olarak rol alıyoruz. Zaten Atatürkçü Düşünce Topluluğu'na da bu sene katıldık. Gayet güzel, aktif bir şekilde etkinlikler icra ediliyor. Bunun da devam etmesini istiyoruz açıkçası. Kesinlikle bahar şenliklerinde falan etrafın boş olmasını istemiyoruz. Sonuçta üniversite ortamı diyoruz. Üniversite ortamında daha aktif bir şekilde rol almak istiyoruz biz de.
Arkadaşım aslında her şeyi çok güzel özetledi. Ekstra olarak ekleyebileceğim tek şey hani ben de aynı şekilde bu yıl ilk senem. Yani şöyle bir etrafa baktığımda gayet sanatsal aktiviteler var. Farklı yerlerden gelen büfe tarzı yerler var. Hani gayet dolu dolu bir etkinlik aslında. Daha da eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Ara ara böyle etkinlikler olması bize de faydalı oluyor. Yani hem güzel vakit geçiriyoruz hem de sanatımızı diğer insanlarla buluşturuyoruz. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bunları söyleyebilirim yani.
Peki özellikle bu etkinlik kapsamında neler söyleyeceksiniz? İçeriği hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Yani konumuz da o ama yani hocalarımızla beraber danışarak kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlara işte sanatımızı göstermeye çalışıyoruz. Düşüncelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Sanatı sevdirmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Mersin Üniversitesi kültür sanatı destekleyen bir üniversite. Ayrıca öğrencilerimiz için de harika programlar, bahar şenlikleri gibi güzel programlar düzenleniyor. Her üniversitede bu kadar şenlikli ve bu kadar coşkulu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden üniversitemizi çok seviyorum ve tüm öğrencilerimizin de aynı düşüncede olduğuna inanıyorum.
Peki bu etkinlik kapsamında, bahar şenlikleri kapsamında neler söyleyeceksiniz? İçeriği hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Böyle etkinlikler, bahar şenlikleri tüm fakülteleri bir araya getiren, yani bir üniversitenin aidiyetini biraz olgunlaştıran, geliştiren etkinlikler oluyor. Biraz da aidiyet şöyle ki an yaratmak, Anı yaratmak bizim için çok önemli. Biz üniversite olarak, fakülte olarak da bu anı tüm fakültede öğrencileriyle bir araya getirerek bir buluşma noktası oluşturuyoruz. Yani şu an bir cazibe merkezi yaratılmış oldu sanat alanında da. O şekilde de tüm üniversite fakülte öğrencilerimizin, tüm üniversite öğrencilerimizin ortak zeminde aslında bu etkinlikler yan yana getiriyor. Ve inanıyorum ki tüm üniversite öğrencilerimizin içerisinde mutlaka bir sanat sevgisi yatıyor. Ve onu üretmek için belki de en güzel ortamlar şu anlar. O yüzden herkesi buraya davet ediyorum gençler.
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitedeyiz. Bu bağlamda Mersin Üniversitesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mersin Üniversitesi kesinlikle biz Anime Manga topluluğu adına kültür ve yani spor şenliği olarak bizim için böyle çok eğlenceli fırsatlar ve baharı kutlamak için güzel enerjiler sunan bir üniversitemiz. Ve biz de Anime Manga topluluğu olarak bu şekilde bunu da değerlendirmek için standımızı açtık, bekleriz. Çok mutluyuz bu durumdan. Öyle eğlenceli bir an.
Peki etkinlik kapsamında bir soru sormak istiyorum size. Kültür ve spor şenlikleri etkinliğindeyiz. Bu etkinlik kapsamında neler söyleyeceksiniz bize? İçerik hakkında bilgi verebilir misiniz?
Yani Mersin Üniversitesi bence bahar şenlikleri kapsamında çok yani bahara ve eğlenceye ve gençlerin bahar şenliklerine önem veren bir üniversite. Bu alanda yani bu anlamda gerçekten bir sürü eğlenceli etkinlikler çıkartıyor. Çok önem veriyor bu konuda.
Kültür ve spor şenlikleri kapsamında konuşacak olursak eğer hem öğrenci toplulukları hem de üniversitenin tanıtımı açısından bence kültür ve spor şenliklerinin üniversitemiz için çok yetenekli ve iyi olduğunu düşünüyorum. Hem de bizim açımızdan, öğrencilerimiz açısından. Çünkü anime ve manga topluluğu bizim üniversitemiz açısından fazla bilinmeyen bir topluluk. Çünkü anime ve manga kültürü ve aynı zamanda Japon kültürü hala Mersin'de çok fazla tanınmamakla birlikte üniversitemiz bize toplumu tanımamız için çok büyük bir şans tanıyor bu sayede. O yüzden bu konuda çok şanssız ve memnunuz diyebilirim.
Etkinliğin içeriği hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz peki?
Tabii ki standımız anime manga topluluğu, görmüş olduğunuz üzere zaten standımızın üstünde bir sürü manga var. Öğrencilerimiz ya da üniversite içerisinden gelen arkadaşlarımız mangalarımızı ve mangalarımızı okuyup standımız hakkında bilgi alabilirler aynı zamanda.
Şu an hayaliniz olan bölümü okuyor musunuz?
Evet, okuyorum.
Ne okuyorsunuz?
Beden eğitimi ve spor öğretmenliği.
Nasıl peki, iyi mi?
İyi gidiyor, seviyorum. Öğretmen olmayı istiyorum yani. Bu gidişle olacağım gibi. <laughs> Dersler iyi gidiyor. Bu kadar.
Kaçıncı sınıfsın?
2.
Peki Mersin Üniversitesi'ni seviyor musun? Buraya isteyerek mi geldin?
Evet, isteyerek geldim. Üniversiteyi seviyorum.
Şimdi bir etkinlik var. Katılmayı düşünüyor musun?
Direkt ona katılıyoruz biz. Dans yapacağız orada.
Üniversiteye gelene kadar hayatınızın bir sınava bağlı olması sizde kaygı durumu yaratıyor muydu?
Yaratıyordu tabii çünkü yani hazırlanana kadar hatalı olabiliyor. Biz BSU okuduğumuz için sakatlanma riskimiz oluyordu. Sakatlanınca direkt sınavımız bizim için iptal olduğu için çok sıkıntıya girebiliyorduk yani. Strese giriyorduk.
Sizde durum nasıl?
Ben de arkadaşıma katılıyorum aynı şekilde. Kaygı durumu yaratıyor tabii ki de. Çünkü cidden biz antrenmanlarımız çok yoğun geçiyordu. Antrenman yaparken en ufak bir sakatlık yaşarsak bir haftamız iki haftamız gidiyordu ve aksıyordu durumlar. İşte parkura çıkamasak da bir kazanamayacaktı okulu, öyle oluyordu yani, sıkıntıydı biraz. Ama çok şükür okulu kazandık, memnunuz.
Fakültede ulaşım sorunu var mı Çiftlikköy kampüsünde?
Bizim için aslında yani mavi dolmuşlara bindiğimiz gibi direkt fakültenin önünde iniyoruz ama çok fazla yolda olaylar oluyor. Otobüsler almıyor bizi daha doğrusu. Biz el atıyoruz, adamlar bizi geçiyor falan. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz, evet. Git gel durumu biraz sıkıntı yaratıyor bize.
Ringler ne durumda?
Ringler yarım saatte mi, bir saatte bir, tam yarım saatte bir geldiği için bazen geç kalabiliyoruz gideceğimiz yere veya fakülteye geç kalma durumumuz olabiliyor.
Yarım saatte bir
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ringlerin sayısı artırılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Zaten bu dolmuşlar bizi almıyor. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz bayağı ama ringler bizi alırsa daha fazla, sayısı arttırırsa daha iyi olur yani.
Şu an hayalin olan bölümü okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Nasıl gidiyor? Kaçıncı sınıfsın?
Güzel gidiyor. Üçüncü sınıfım. İlk tercihimdi zaten Mersin Üniversitesi. Gayet mutluyum. Çok güzel gidiyor.
Sende durumlar ne?
Ben de severek geldim. Çok mutluyum okuduğum bölümden. Çok eğlenceli ve güzel geçiyor. Seviyorum okuduğum bölümü.
İmkanlar yeterli mi peki size sunulan imkanlar?
Bence gayet yeterli.
Kampüs içerisinde ulaşım sorunu yaşıyor musunuz?
Evet, bazen minibüslerden kaynaklı yaşıyoruz. Yani ringlerin sayısı bir tık daha artırılabilir bu konuda.
Aynı şekilde katılıyorum. Minibüsler bazen hiç almıyorlar. Ringler de biraz az olduğu için sıkıntı yaşıyoruz.
Yemekhaneye gidiyor musunuz peki?
Evet, gidiyoruz.
Fiyatlandırma, yemek çeşitleri olarak nasıl görüyorsunuz?
Bence gayet güzel, çok makul bir fiyatı var. Öğrenci olarak yani öğrenci dostu diyebiliriz. Bence lezzet olarak da gayet güzel. Tercihen gidiyoruz.
Fiyat gayet uygun, lezzet de gayet yerinde ve doyurucu. Seviyoruz, yiyoruz.
Peki buradaki genel eğitimden memnun musunuz?
Evet, bence çok memnunum ben. Yani teorik olarak da sahada da ikisini aynı anda yürütebildiğimiz için bence çok şanslıyız. Gayet memnunum ben.
Öğretim üyelerinin kapasiteleri, yeterlilikleri.
Bence gayet iyi. Kendi bölümüm adıma konuşayım. Gayet güzel bence.
Ben de gayet memnunum. Çok güzel, iyi gidiyor.
Mersin Üniversitesi'nin düzenlediği kültür ve spor şenlikleri etkinliği var. Katılacak mısınız? Neler düşünüyorsunuz?
Zaten biz de görevliyiz etkinlikte. Katılmayı planlıyoruz. 21'ine kadar sürecek etkinliklerimiz. Her gün katılacağız. Gayet güzel, çok eğlenceli bir ortam. Herkesi bekleriz.
Gayet kalabalık ve güzel duruyor. Biz de görevliyiz. Her gün burada olacağız.
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitedeyiz. Mersin Üniversitesi'ndeyiz. Bu bağlamda Mersin Üniversitesi'ni nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle söyleyeyim, şu an yapılan bu şenlik içerisinde arka tarafta resim çalışmaları yapan görsel sanatlar öğrencileri var. Ve yani bu konuda zaten kültür sanata önem verdiğimizi her alanda da gösteriyoruz. Bununla beraber biz zaten gazetecilik öğrencisi olduğumuzdan dolayı kısa film yarışmalarımız falan oluyor. Üniversitemizin düzenlediği çeşitli etkinlikler oluyor. Bu etkinliklere katılıp yoğun faaliyet gösteriyoruz. Öğrencilerimizin de daha doğrusu Mersin Üniversitesi öğrencilerinin de bu konuda oldukça hevesli olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim ben.
Mersin Üniversitesi'nden memnun musun?
Ben 4 yıl burada okuyorum. 4. yılın son dönemlerini yaşıyorum. Bir ay sonra üniversite bitecek. Şöyle söyleyebilirim ki üniversiteye gelmeden önce burayı zaten istiyordum. Giderken de buradan üzgün bir şekilde ayrılacağım. Mersin Üniversitesi oldukça öğrenci için oldukça iyi bir üniversite olduğuna net bir şekilde söyleyebilirim.
Hayalin olan bölümü okuyor musun peki?
Evet, tam olarak hayalim olan bölümü okuyorum. Kameraman olmak istiyordum ben de. Bu bağlamda zaten Mersin Üniversitesi'ni tercih ederek geldim buraya.
Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra seni en çok endişelendiren durumun ne olacağını düşünüyorsun?
İş arama çalışmaları falan başlayacak zaten. Bu konuda her öğrenci gibi bizim de biraz tedirginliğimiz falan var. İş bulabilecek miyiz? Ne yapacağız? CV hazırlama sürecindeyiz zaten şu an. Bakalım bir ay sonra artık ne olacak? Zaman gösterecek bize.
Üniversitenin yemekhanesinde 4 çeşit yemeğe 14 lira ödüyorlar öğrenciler. Bu konuda neler söyleyeceksin?
14 lira zaten yemekhane sorunları değiştiği için daha iyi bir şekilde önem verdiklerini şu an farkındayız. Gerçekten fark var ortada. Güzel yemekler çıkarıyorlar hem. O para, o performans oldukça iyi bence.
Buradaki eğitim kadrosundan, eğitim kalitesinden memnun musun?
Şöyle, ben zaten RTS okuyorum ben. Gazetecilik okuyorum ben. Kendi bölüm adına iyi olduklarını söyleyebilirim. Fakat diğer bölümlere hani gidip bir şey görmediğim için net bir şey söyleyemem. Fakat başarılarımız var. Başka bölümlerde başka öğretmenlerin, başka dekan, bölüm sorumlularının iyi güzel çalışmalar çıkardığını da görüyoruz.
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitedeyiz. Bu bağlamda Mersin Üniversitesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, 30 senedir ben Mersin Üniversitemizde çalışıyorum öğretim üyesi olarak Doçent Doktor Can Küçüktepepınar. 30 sene evvel Güzel Sanatlar Fakültesi'nde göreve başladım ve hala oradayım. Heykeltıraşım. Uluslararası birçok sempozyumlara ve sergilere, çalıştaylara üniversitemiz ev sahipliği yapmıştır. Uluslararası düzeyde tanınırlığı olan bir üniversitemizdir. Kültür sanata değer veren bir üniversitedir. Aynı zamanda Takı Teknolojisi ve Tasarımı Yüksekokulu Müdürüyüm.
Orada da uluslararası çalıştaylar yapılmıştır, sergiler açılmıştır yıllar içerisinde. Orası da 20 senedir kuruluşu olan bir yüksekokulumuzdur. Değerli bir okuldur. Yarın da onun burada çalışmaları olacaktır. LÖSEV'le birlikte etkinlik yapacaktır. Takı Teknolojisi ve Tasarımı Yüksekokulumuzda LÖSEV'le bir etkinlik yapacağız. Güzel bir etkinlik. LÖSEV'li çocuklara yönelik de sosyal sorumluluk projesinde kültür ve sanat etkinliklerimizi onları da katıyoruz. Güzel bir etkinlik olacaktır. Yıllar içerisinde ben 30 senedir bu kültürel ve sanatsal etkinliklerimiz her sene düzeyli bir şekilde olduğu gibi bu senede büyük bir katılımla, heyecanla, sevgiyle gerçekleştirilmektedir. Teşekkür ederim sevgiler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Mersin Üniversitesi her zaman bu tür etkinlikleri yapan, önemseyen, öğrencilerimizin arkasında duran ve böyle şenlikleri her yıl düzenleyen bir üniversitedir. Burada Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyorum bu güzel günü bizi yaşattığı için. Biz de Güzel Sanatlar Fakültesi olarak bugün arkada göründüğü üzere resim bölümü öğrencileriyle workshop etkinliği yapmaktayız. Ve izleyicilerimiz bizlerle bu etkinliği paylaştıkça çok mutlu oluyoruz. Yarın da resim ve heykel bölümü olarak devam edeceğiz. Nice güzel şenliklerin olması dileğiyle, temennisiyle bu güzel etkinliği kutlamaya davet ediyorum herkese.
Hocam Kültür ve Spor Şenlikleri etkinliğindeyiz dediğiniz gibi. Bu etkinliğin içeriğinden bize biraz bahseder misiniz?
Etkinliğin içeriği çok gördüğümüz üzere birçok farklı ülkeden, farklı etkinliklerden oluşmakta. Güzel Sanatlar Fakültesi olsun, müzik olsun, spor olsun ve şehrimizden de bir sürü davetli gruplarımız var. Yani adı üzerinde bahar şenliğini kutluyoruz yani. <laughs>
Şu an hayalin olan bölümde okuyor musun?
Evet, okuyorum. Çok severek de okuyorum. Severek geldim bu bölüme.
Hangi bölüm?
Gazetecilik bölümü, İletişim Fakültesi.
Kaçıncı sınıf?
Son sınıfım, mezun oluyorum bu yıl.
Peki mezun olduktan sonra bir çekincen var mı? Tedirgin olduğun bir durum var mı?
Yani şu anki gelecek kaygısı, işsizlik, hani bir iş bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Şu an onları düşünüyoruz. İş arayışındayız, bu kadar.
Peki buraya gelirken niçin Mersin Üniversitesi'ni tercih ettin?
Mersin Üniversitesi liman şehri biliyorsunuz, tam öğrenci şehri. Okuyabileceğimiz, rahat rahat takılabileceğimiz bir şehir. O yüzden Mersin.
Son olarak buradaki eğitim kadrosundan, eğitim kalitesinden memnun musun?
Evet, memnunum. Hocalarımın hepsinden gayet memnunum.
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitede okuyorsunuz. Bu bağlamda Mersin Üniversitesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu konuda çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çünkü üniversitem bu gibi etkinliklere fazlasıyla önem veriyor. Ve ben de bu üniversitenin öğrencisi olarak fazlasıyla yararlanıyorum.
Bahar Şenliği etkinliğindeyiz. Bu etkinliğin içeriği hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Bahar Şenliği her sene düzenleniyor. Her bölümden farklı öğrencilerle burada toplanıyoruz. Farklı kültürlere şahit oluyoruz. Farklı topluluklar bize birçok etkinlik sunuyor. Mersin'in de sıcak ve yaz oluşu ister istemez bir cıvıltı bahar havası sunuyor. Güzel oluyor ya. Öğrenciler için farklı bir aktivite oluyor bizim için.
Peki hayaliniz olan bölüm, hayaliniz olan fakültede mi okuyorsunuz?
Kesinlikle yaklaşık 4 sene boyunca İletişim Fakültesi'nde gazetecilik okumak için hayal kurdum ve sonunda istediğim yere geldim ve güzel bir şekilde okudum. Keza bölümüm, keza hocalarım olsun çok destekçi oldular bana. Umarım bundan sonra da güzel bir yolda ilerlerim.
Şimdi Mersin Üniversitesi kuruluşundan bu yana sanata ve kültüre, edebiyata, spora değer veren, önem veren bir üniversite vizyonu çizmektedir. Kuruluşundan bu yana da ben bu üniversitenin uzun yıllar çalışanı olarak bu süreç içerisindeki yaptıklarını şahitlik yapmış bir kişi, bir öğretim üyesi olarak Mersin Üniversitesi emsalleriyle, yani kendi emsal üniversiteleriyle eşleştirildiğinde, karşılaştırıldığında her zaman sanatta, edebiyatta, felsefede, kültürde ön plana çıkmış, bunu değerlendirmiş, bununla ilgili altyapısını oluşturmuş, kurumlar oluşturmuş ve kuruluşlar oluşturmuş bir üniversitedir. O yönüyle mutluyuz, sevinçliyiz. Bunun daha da gelişmesini arzu ederiz.
Hocam kültür ve spor şenliklerindeyiz. Bu etkinlik kapsamında neler söyleyeceksiniz?
Kültür ve spor şenlikleri bir geleneksel hale geldi. Bu yılda yine bu gelenek devam etmekte. Bu spor şenliklerinin işte daha fazla öğrenciyi kapsamasını arzu ediyoruz. Daha fazla öğrencinin, daha fazla personelin bu şenliklere katılımını arzu ediyoruz. Zaman zaman geçmiş yıllarda bunlar oldu, yaşandı. Çok kapsamlı şenlikler yapıldı. Son yıllarda tekrar bu pandemiden sonra yeniden başladı. Yeniden bir ivme kazandı. Bu ivmenin devam etmesini arzu ediyoruz ve bunun için de çaba harcıyoruz. Bugün de burada çok güzel gösteriler var. Yabancı uyruklu öğrencilerin gösterileri var. Kendi spor bilimleri fakültesinin öğrencilerinin gösterileri olacak. Dolayısıyla bundan sonraki yıllarda artan bir ivmeyle devam etmesini hem çaba harcayacağız hem de bu beklentimiz. Bunu arzu ediyoruz.
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitedeyiz. Evet. Mersin Üniversitesi'ndeyiz. Bu bağlamda Mersin Üniversitesi'ni değerlendirir misiniz?
Mersin Üniversitesi öğrenciyi merkeze koyan bir üniversite. Öğrencimizin mutluluğu, sağlığı bizler için en önemli olan noktalar. Dolayısıyla biz de bu sene çok uzun yıllardan beri Pandemi nedeniyle ve deprem nedeniyle yapamadığımız bahar şenliklerini bu sene gerçekleştiriyoruz. Bugün şenliklerimizin ilk günü, bugün başlıyor ve 21'inde finali yapacağız. Finalde aynı zamanda toplu bir mezuniyet törenimiz olacak. Bütün fakültelerimizin, meslek yüksekokullarımızın, yüksekokullarımızın ve enstitülerin katılımıyla görkemli bir mezuniyet törenimiz olacak. Mezuniyet törenimizi statta yapacağız. Toplu olarak yapacağız. Çok uzun yıllardan beri biz toplu mezuniyetleri gerçekleştirmiyoruz. Her birim, her fakülte kendisi yapıyordu ama bu sene aldığımız kararla ayın 21'inde toplu mezuniyetimizi yapacağız. Bir anlamda bahar şenliklerini de bu şekilde taçlandırmış olacağız ve birlikteliğimizi, bütünlüğümüzü perçinlemiş olacağız.
Hocam, kültür ve spor şenliklerindeyiz. Bu etkinlik kapsamında neler söylersiniz?
Evet. Bahar şenlikleri, kültürün, sporun bir arada birleştiği, öğrencimizle, akademik personelimizle ve idari personelimizle hep birlikte o coşku yaşadığımız şenlikler. Bu kapsamda hem kültürel etkinliklerimiz var, hem sportif etkinliklerimiz var, hem burada sesini size kadar, izleyicilerimize kadar geliyordur. Müziğiyle, şenliğiyle hep beraber coşkulu bir şekilde şenliklerimizi kutlayacağız.
Şu an hayalin olan bölümü okuyor musun?
Evet hocam.
Hangi bölümdesin?
Makine mühendisliği.
Eğitim kalitesi iyi mi? Eğitim kadrosu iyi mi?
Bence iyi. Muhteşem.
Peki üniversiteden mezun olduktan sonra geri kalan hayatın nasıl olacağını düşünüyorsun? Endişelerin var mı?
Hayallerim var ya. Ama şu an belli değil ya. Bölüm biraz zor. Belki kendi işlerimi kurabilirim ama önce kendimi geliştirmem lazım.
Endişelerin var mı peki?
Şimdilik yok hocam. Her şey planladığım gibi geçiyor. Aynen.
Peki üniversitenin yemekhanesi konusunda ne düşünüyorsun? 14 liraya 4 çeşit yemek veriyorlar. Sence iyi mi? Fiyatlandırma olsun, lezzet olsun.
Bence iyi bir şey gerçekten. Çünkü dışarıdaki yemek çok pahalı. Burası 14 liraya basıyorsun, restoran gibi yemek yiyorsun. Ben çok beğendim yani. Normalde başka üniversitelerde böyle şeyler olmuyor. Ama burada çok iyi bir şey bence.
Nerelisin peki?
Ben Güney Afrikalıyım. Güney Afrika'da bir krallık var, Eswatini diye biliyorlar. Çok küçük bir ülke olduğu için pek fazla bilmiyorlar ya.
Peki niçin Mersin? Niçin Mersin'de okumaya karar verdin? Mersin Üniversitesi'ne geldin.
Ben geldiğim ülkeden şeye baktım, iklim. İklim Mersin uygun. Bir de fiyatlar iyi yani. O kadar pahalı değil. Diğer okullar da vardı İstanbul'da ama pek yaşamadım ya. Bir sene falan olmuyordu ya. Bu yüzden Mersin'e geçiş yaptım.
Peki bahar şenliği nasıl geçiyor?
Bahar şenliği çok güzel geçiyor ya. <laughs> Dersten de kaçtık. <laughs>
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitedeyiz. Mersin Üniversitesi'ndeyiz. Nasıl değerlendiriyorsunuz Mersin Üniversitesi'ni?
Bence üniversitemiz evet bu konuda başarılı. Zaten kültürün, sanatın, yani farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir yerdeyiz. Bence çok başarılı.
Bence de yapılan farklı etkinliklerde de görüyoruz zaten. Farklı kültürlerden dans, müzik olsun, ücretsiz dağıttıkları şeyler olsun. Ben de başarılı buldum bu şenlikleri.
Etkinlik nasıl geçiyor peki?
Çok iyi. Ben bayıldım bu arada.
Ben de çok sevdim.
Fazlasıyla.
Ben de çok sevdim. Ama resim yapabilsek daha da iyi olur.
Hayaliniz olan bölümü okuyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet.
İkimiz de aynı sınıftayız.
Aynı sınıftayız zaten.
İngilizce öğretmenliği. Severek yapıyoruz.
Evet.
Peki niçin Mersin? Neden Mersin tercih ettiniz?
Hem turizm için güzel bir yer, benim için dili de geliştirebilir diye düşündüm. Özgür bir şehir bence. Onun için Mersin.
Şahsen ben burayı bilmiyordum. <laughs> Ama gelince çok sevdim. Hocalarımız olsun, üniversite ortamı olsun, şehir olsun çok güzel. Bu şekilde.
Eğitim kalitesinden, eğitim kadrosundan memnun musunuz?
Ben memnunum açıkçası. Yani
Aynı şekilde. Ben de memnunum.
Kültür ve sanata önem veren bir üniversitedesiniz. Mersin Üniversitesi'ndesiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz Mersin Üniversitesi'nin bu tutumunu?
Ben öncelikle üniversitemizin bu tür etkinliklere çok fazla katılım sağlamamızı ve düzenlemesini çok önemli buluyorum ve gerçekten çok yararlı buluyorum. Çünkü gerçekten ülkece bu tür gelişimlere ihtiyacımız var. Öncelikle uluslararası etkileşime daha çok ihtiyacımız var. Bunun haricinde üniversitenin gerçekten sesimizi dinlemesini de çok katkıda buluyor bizim için.
Hayaliniz olan şehirde misiniz peki? Burayı isteyerek mi tercih ettiniz?
Burası birinci tercihimdi. Evet, üniversite özellikle bizim fakültede bazı sıkıntılar var ama onun haricinde üniversiteden memnunum, evet.
Kültüre ve sanata önem veren bir üniversitemiz var. Yeni bir şenlikteyiz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Elbette üniversitenin en asli görevlerinden biri de öğrencilerine hem sanatsal hem kültürel hem sportif anlamda katkı vermek. Biz normalde geleneksel olarak her yıl bu etkinliği yapıyoruz. Bahar şenlikleri. Ama geçtiğimiz yıl büyük deprem nedeniyle yapamamıştık. Onun da tabii bir açlığı var. Bugün başladık. Sağ olsun çok sayıda firma destek verdi bize, sponsor oldular. Ve ben Nil TV'ye de teşekkür ediyorum. Yakın dostlarımız Nil Hanım, Mesut Bey. Böyle bir etkinliği yayın olarak almak, <clears throat> yayınlamak için sizleri gönderdiler. Teşekkür ederim.
Çok güzel 5 gün dolu dolu geçecek. Özellikle de son 2 gün bizim için çok önemli. Neden derseniz hem o gün profesyonel konserler olacak stadyumumuzda. Aynı zamanda da son günümüzde mezuniyet törenimiz var. Uzun yıllar sonra mezuniyet törenimizi bütün fakültelerin katılımıyla toplu halde yapacağız. Stadyum mezuniyeti olacak. Eğlenceli bir mezuniyet olacak. Sizleri de orada görmek isteriz yayınlamak anlamında. Ben o yüzden emeğe geçen bu etkinliğin, 5 günlük etkinliğin dolu dolu geçmesini sağlayan başta Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığımız, topluluklarımız, öğrenci topluluklarımız, konservatuarımız, Güzel Sanatlar Fakültemiz ve diğer katkı veren bütün birimlerimize, yine destek veren sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Size de yayın yaptığınız için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenceli bir 5 gün olur.